Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum.
Arkadaşlar gayet iyiydim. Hiçbir şeyim yoktu. Güya bana geçmiş olsuna gelmişler. Gelmek için bir bahanem de böylesi. <laughs> Storylerinde biraz seni solgun gördük. Madem öyle gel. Niye bir tatlıyan gelmedin lan?
Hakikaten. Aa, ben de diyorum ne unuttuk. Tatlı almayı unuttuk.
Doğru ya.
Neyse şimdi çıkıp kim alacak ya? Alırız bir dahaki.
Ne biçim ziyaretçi?
Sen git İngilizlerle İspanyollarla paraları ye. Kankinin çorabı yok ayağına giymeye bak bak. Gör.
Allah'ım ayağının tipsizliğine. Sürmüş ha oraya.
Aa bir dakika ya, sen beni uyandırdın. Yürü yürü gidiyoruz.
Atam.
El alemle para giyiyor.
Bunlar hayırlı. He ya. Benim çorabım yok. Geldim. Çorap.
Dolapta zeytin yok.
Tüp bitmiş. Sen üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Bir susar mısın? Bir susar mısın oğlum?
Bana el aldı.
Ben yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Ben de yol.
Silmiş sonra mesajları.
Komple gerisi.
Ne yazmıştın sen bana geceden bir sürü mesaj?
Ne yazmamış ki? Ne yazmamış ki?
Sabah da silmişsin.
Küsüm, küsüm şu an.
Niye küssün? Tam saçlarında kıvırcık yaptık. Seninle tam abla kardeş oluyorduk ki. Hayırdır oğlum? Derdin ne söyle.
Darıldım kanka.
Neden kanka, bir kere aradın mı kankini?
Niye ben sana hep mesaj attım oğlum? Sen bir kere aranacak bir pozisyonda değildin ki.
E tamam, geziyorum. Şimdi reklama girmeyelim ama evet kendime çok geziyorum. Çok hiperaktif, çok yer bilen, gören bir insan. Oraları karıştırmayalım. Şimdi bak senin doğum günün için çıktım, nerelerden geldim.
Evet.
Ne kadar gelecektim ama duyduğuma göre.
on dakikalık mesafeden geldim.
Evet şimdi burada bizi bile bile yakıyorlar şarkısını çalarak senin doğum gününü kutlayacağım. Affettin mi beni? Bu kadar basit işte.
Affettim hadi.
<laughs> Allah'ım yesin ablası onu. Bu da karısı. <laughs> Duyurulur yani, başı bağlı.
Kanka bizim aşağıda
Var da yoğurdu çok değil abi.
Kimsenin bundan haberi yok. Bir tek ben görüyorum. Biz yakaladık, sen de görüyorsun. Herkes bir konuya girmiş. Ben gezen gören bir insan alıp. Şimdi bak senin doğum günün için çıktım, nerelerden geldim.
Evet.
Evine kadar gelecektim ama duyduğuma göre.
on dakikalık mesafeden geldim.
Evet şimdi burada bizi bile bile yakıyorlar şarkısını çalarak senin doğum gününü kutlayacağım. Affettin mi beni? Bu kadar basit işte.
Affettim hadi.
Derdin ne söyle.
Darıldım kanka.
Neden kanka, bir kere aradın mı kankini?
Niye ben sana hep mesaj attım? Sen bir kere aranacak bir pozisyonda değildin ki.
E tamam, geziyorum. Şimdi reklama girmeyelim ama evet, kendime çok geziyorum. Çok hiperaktif, çok yer bilen, gezen, gören bir insan.
Selamlar hepinize daha beraberiz. Bugün yine
Oraları karıştırmayalım. Şimdi bak, senin doğum günün için çıktım, nerelerden geldim.
selamlar hepinize daha beraberiz.
Evine kadar gelecektim ama duyduğuma göre.
Bugün yine
Evet, şimdi burada bizi bile bile yakıyorlar şarkısını çalarak senin doğum gününü kutlayacağım. Affettin mi beni? Bu kadar basit işte.
Affettim hadi.
<laughs>
bugün yeni bir
Allah'ım yesin ablası onu. Bu da karısı.
selamlar hepinize daha
<laughs> Duyurulur yani, başı bağlıdır.
Kanka bizim aşağıda. Yorgun çok değil abi.
Kimsenin bundan haberi yok. Bir tek ben görüyorum. Biz yakaladık, sen de görüyorsun. Herkes derin bir konuya girmiş. Ben şimdi nasıl diyeyim? Pislik git buradan. Bırak yesin.
Kapanmaz yüreğim, gece gündüz kanarım.
beraberiz.
Göz göre göre yandı yıllarım gel.
Bugün yine selamlar hepinize daha beraberiz.